Merhaba sevgili arkadaşlar. Jant boyama veya araç boyamak için e, belirli bir set oluşturmak zorundaydık. Minimum olması gerekenler bunlar. Neler var elimizde? Derin yüzeyler için bir macun aldık. İşte onları karmak için spatulalarımız var. Ee, yine çekmek için ayrı spatulamız var. Derin yüzeylerde flap disk dediğimiz e, bir yüzeyi açmak için kullanacağımız bir avuç içi taşlamaya takacağız. O var. E, çeşitli numaralarda zımpara var. E, macundan sonra ilk seksen, yüz yirmi, iki yüz yirmi. Ondan sonraki süreçte ise e, ben tabii jant, e, daha çok jant çalışmayı düşündüğüm için bir de şöyle sünger tipli e, üç yüz yirmi zımpara var. Bu çok esnek bir malzeme olduğu için aralara, hani o çok fazla e, ara olsun, arası olduğu için o bölgelere girmek için e, bir zımparamız var. Ondan sonra tabii bu işlerin aşamalarını ben size yine videoları çekerek sırayla anlatacağım. Önce macunu çekeceğiz. İşte kuruma sürelerini konuşacağız zaten, uygulamalı göstereceğim. Ondan sonra zımparalarını çekeceğiz. Daha sonra e, artık astarını atacağız. Astar için e, maalesef bunda çok pahalıya kaçmadım. Yani uygun yollu bir tabancaya ihtiyacımız var. Çünkü astar e, memesi biraz daha farklı. Hani bir yedi, bir sekizlik meme tercih ediliyordu. Ben bir yediliğini tercih ettim. Astarı atacağız. Tabii ondan sonra temizlemek için işte e, tinerimiz var. Selülozik tinerimiz. Ondan sonraki süreçte astar yine atıldıktan sonra belirli bir zaman geçecek. Onu ayrıca söyleyeceğim. E, yine boya için daha iyi bir tabancaya ihtiyacımız vardı. Ben e, açıkçası çok çok daha profesyonel ürünler vardı ama yine de ne alt ne üst olsun dedik. E, şöyle DeVilbiss'in altı yüz yirmi bir nokta üç e, yine memeye sahip iyi bir ürününü tercih ettim. Var bunun, bunun sonu yok. Yani çok çok ileriye de gidebilirsiniz ama başlangıç için bu yeterli olacaktır. Ondan sonra işte verniğini atacağız ve inşallah işi bitireceğiz. Ee, size kutu şeylerin, özellikle şu DeVilbiss'in hem kutu açılışını yapacağım. Daha sonra da işte bazı testlerini göstermeye çalışacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.